Merhabalar, bugün bu videoda dolardan bahsetmek istiyorum. Dolarla ilgili çok enteresan günler yaşayabiliriz. Tabii ki uluslararası kuruluşların iki bin yirmi dört yıl sonu tahminlerine bakıp onun dışında da bizim içimizde olan olaylara bir bakacağız. Yani çok enteresan, yakın zamanda dolarla ilgili çok garip şeyler olabilir. Tabii ki bu son bir haftadır gündemi bayağı meşgul eden bir olaydan dolayı bu olayda tabii ki işte Merkez Bankası Başkanı'nın e, babasıyla beraber bankayı yönetmesi ve babasının e, bir bayanı işten çıkartıp o bayanın da CİMER'e direkt bunu yazmasıyla başlayan bir gündem. Ve tabii ki CİMER'e yazıldıktan sonra hemen servise konulan bir durum. E, hükümete yakın olan gazeteler normalde bu tür davranışlar olduğunda işte üstümüze oyun oynanıyor, bunlar Türkiye düşmanı, bunlar dış güçler gibi hamasete dayalı, genelde de gerçek olmayan olgulara dayalı tezler ortaya koyarlardı. Ama bu haberi direkt kendi gazetelerinden eleştirel bir şekilde yayınladılar. Tabii bunların arasında e, Merkez Bankası Başkanı'nın bir fon yöneticisi olduğunu, Merkez Bankası Başkanı'nın e, yatırımcılarla buluşmaya gitmesinin görevler arasında olmadığına dair böyle enteresan enteresan yorumlar yaptılar. Evet, fon yöneticisi Sayın Merkez Bankası Başkanı. İkincisi, Merkez Bankası Başkanı normal ülkelerde e, veya işte ekonomik anlamda söz sahibi olan ülkelerde tabii ki yatırımcılarla görüşmeye gitmez. Ama burası Türkiye, buranın gerçekleri var. Bu yani Merkez Bankası Başkanı gelirken e, Süper Türk kızı şeklinde P R çalışmasını yaptılar. Bu şekilde geldi. Tabii ki ne oldu ondan sonra içeride onu bilmiyoruz. Ama bunlar bizi inanın ilgilendirmiyor. Şu an şakası olmayan bir durum var. Yani bu hükümetin içerisindeki bazı kişilerin hamaset siyasetleriyle uğraşılacak kadar e, basit ve laubali bir mesele değil. Yani bir Merkez Bankası Başkanı'nın tekrar görevden alınması bir felaket olur. Çünkü e, Mehmet Şimşek geldiğinden beri binlerce kilometre yol gitti. E, bu New York'taki yatırımcılar toplantısından da çok büyük umutlar vardı. Ama bunların hiçbiri gerçekleşmedi, hiçbiri hayata geçmedi. Ya da şu anlık bir durum yok. İşte geleceğe dair sözler var. O sözlerin de e, o e, isteklerin de ne olduğunu yani yazılı veya görsel medyada duymuşsunuzdur yüz kere, bin kere belki. E, kesinlikle bizim yararımıza şeyler değil. Onu söyleyelim. Yani şimdi böyle durumlar söz konusuyken e, birilerinin Merkez Bankası Başkanı'nın ayağını kaydırıp kendi adamlarını getirmek uğruna bu tür eylemleri yaptığını görüyoruz ve bu da kesinlikle ülkenin aleyhine olan bir durum değil. Gaye Hanım'ı beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o apayrı bir mesele. Ama e, iş bu kadar ciddiyken gerçekten şakasının olmadığı, yani düşünebiliyor musunuz? Emekliye yüzde beş gibi çok komik bir ek zam yaptılar. Se- seyyanen zamı kimse konuşmadı. E, Türkiye'nin ortalaması altı bin liraydı kök maaş e, ve bu şekilde direkt on bin liraya herkes e, Türkiye'nin ortalaması emekli maaşı anlamında mahkum edildi. Bir insanlık suçudur bu. Bakın açık net, yani bu on bin lira nedir ya? on yedi bin lira asgari ücrete herkes gülerken, çok komik derken, asgari ücretin açlık sınırının altında olduğunu söylerken e, bugün on bin lira gibi bir rakam şu an Türkiye'nin ortalaması. Yani şunu diyeceğim, seçim var, seçim yani normal şartlarda bir seyyanen zam olurdu, bir yağdırma olayı olurdu ama yağdırılmıyorsa demek ki durum gerçekten de çok kötü. Yani bir seçim ekonomisi, seçim harcamasının bile zor olduğu bir durum var gibi görünüyor. Tabii ki e, burada şunu, ha, şöyle, bu tabii emeklilere on bin lira verilecek değil yani milletvekilleri ne yapıyor? yüz on bin lira maaş alıyorlar. Emekliler, emekli olanlar iki yüz küsür bin lira. Ne yapıyorlar? Gerçekten ne yapıyorlar? Yani yüz on bin liralık ne yapıyorlar? Bunu inşallah bir gün açıklarlar. Yani ki milletvekili yani yüz on bin lira niye alıyor ki? Bunun mantığı ne? Ne yapıyor da alıyor? Yani insanlar fabrikada alın terlerini döküyorlar. Saatlerce e, çalışıyorlar. on yedi bin lira alırken, yani diyelim ki yirmi yirmi beş bin lira az alırken siz mecliste ne yaptığınızı kimsenin bilmediği kişiler yüz on bin lira alıyorlar. Bu da ayrı bir Türkiye komedisi diyelim, geçelim orayı da. Şimdi sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Merkez Bankası Başkanı'nı AK Parti'nin içindeki bazı kesimler göndermeye çalışıyor. Tabii ki işte bir gazetede çıktı, bir köşe yazarının iddiasıdır bu. İşte yarın salı günü Merkez Bankası Başkanı'nın Cumhurbaşkanı ile bir görüşme yapacağı ve bunun sonucunda da bir karar alınacağı. Ama tabii bu kararla ilgili de üç farklı senaryo ortaya koyuyorlar. Tabii ki ne olur ne biter bunu eğer yarın görüşürlerse o şekilde öğrenebiliriz. Ama bence Merkez Bankası Başkanı'yla devam edilmeli. Çünkü şakası olmayan bir süreç. Yabancıların zerre güvenmediği bir ülke durumundayız ve yabancılara e, elimizi açmış durumdayız. Yabancıların gelmesini istiyoruz ama yabancılar bizim ekonomiden sorumlu yetkililerimize siz otuz bir Mart'tan sonra yani bir Nisan sabahı koltuğunuzda kalabilecek misiniz gibi garip garip sorular sorup gönderiyorlar. Yani bunlar e, ayyuka çıkmış gerçekler. E, durumlar bu kadar ciddiyken bazı kişilerin kendi egolarını tatmin etmeleri için, yani AK Parti'nin içerisinde de e, farklı grupların olduğunu herkes biliyor. Bu grupların isimleri bile var. E, Yani Merkez Bankası Başkanı'nın görevde kalması gerekiyor. Doğru yanlış ayrı bir nokta. Onu oturursunuz, doğru düzgün bir şekilde değerlendirirsiniz. E, görevden alırsanız da alırsınız. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim dolara, tuttuğumuz dolara. Yani bir piyasa düşünün. Merkez Bankası hem, hem alıcı hem satıcı. O şekilde doları tutuyor. Dolar gidiyor otuz küsür lira. Ee, siz bir tane e, cips alıyorsunuz otuz lira. bir dolar otuz lira. İşte bu yersen ekonomisi. E, ama bunu kimse yemiyor. Yani bugün bakıyoruz. E, yani birilerinin hizmetçisi olan e, uluslararası bazı kuruluşlar bile artık otuz beş, otuz altı, otuz yedileri tahmin ediyor. Bizim orta vadeli planlı ortalama otuz altı yetmiş sekizdi. E, işte en son bir İngiliz bankası kırk üçleri konuştu. kırkları söyleyen var, otuz beşleri söyleyen var. Yani ucu açık. E, tabii ne olacak? otuz bir Mart'tan sonra bir dolarda bir e, sivri bir yükseliş olabilir mi? Olabilir. Bırakabilirler. Seçimin sonucuna göre de hareket edebilirler. Yani sonuç olarak e, dolarla ilgili yani şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi dördün sonunda e, dörtlü rakamları sanki göreceğiz gibi geliyor. Çünkü o iş oraya doğru gidiyor. Tabii verilen yabancılara sözler de var. Bu yabancılara verilen e, sözlerde tabii e, dolarla ilgili hani işte siz bu rakamdan işte girersiniz veya bu rakamdan satarsınız gibi. Onları da tabii ki seçimden sonra göreceğiz. Aslında seçimden sonra film başlayacak. Yatırımla ilgili, yatırım e, atakları ile ilgili yabancılar ancak ve ancak seçimden sonra bir refleks gösterecekler gibi duruyor. Ama tabii bizim kendi içerimizde işte Merkez Bankası Başkanı ile uğraşmayı bırakmamız e, ve bir an önce de artık şu doları gerçek rakamıyla yüzleştirmemiz gerekiyor. E, zaten Mayıs'a kadar çok ciddi bir enflasyonu göreceğimizi zaten hükümet yetkilileri bile söylemişti. Ama en azından e, biraz bir şeyleri e, artık rayına sokmak anlamında düzgün adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum. Yani dolarla ilgili kırklı rakamları yıl sonunda görebileceğiz gibi duruyor. Bugün işte otuz yirmi beşlerde, otuz yirmi altılarda e, ve doların da yani bir grafik düşünün, böyle sürekli yukarıya doğru çıkacağını da söylemek mümkün. Ek faiz artışları olacak. kırk beşte kalmayacak bu faiz. Onu söyleyelim çünkü Mayıs'a kadar inanılmaz bir enflasyon bekleniyor. Ee, çok yüksek enflasyonun olduğu dönemde sizin politika faizinizin de normal ülkelerde e, doların yani doların e, faizle enflasyonun birbirine çok yakın olması gerekir. Onun için buna da tabii ki çok dikkat edecekler. Ama günün sonunda dolarla ilgili sene sonu kırklı rakamları göreceğimizi net bir şekilde söyleyebiliriz. İnşallah olmaz. Merkez Bankası Başkanı görevden alınırsa piyasanın vereceği o ani tepkiyle de otuz üç otuz dörtleri bir an bir anda otuz üç otuz dörtleri dolarda görebiliriz. Yerine kim gelirse gelsin E, Cevdet Akçay'ın mesela çok e, piyasada geçerli olduğu söyleniyor ama yani mantık olarak şöyle bakın. Mesela Naci Ağbal da alınmıştı bir gece ansızın. Yani bu bir Merkez Bankası Başkanı'nın da görevden alınması, bunlar güvenle ilgili, yani sistemin boşa çıkmasıyla ilgili olarak değerlendirilir. Yani oraya oturtacağınız kişi, getireceğiniz kişi ne kadar güvenilir veya ne kadar işinde iyi biri olursa olsun piyasanın ona güvenmesinden ziyade bir sistemle ilgili bir boşluk olabilir orada, bir sıkıntı olabilir. Onun için mutlaka ve mutlaka bunun yapılmaması lazım. Çünkü bir yola çıkıldı. Ee, ya da yedi ayda sekiz ayda beş kat arttırıldı, dört kat arttırıldı faiz. sekiz buçuk olan faiz tam beş katı kırk iki buçuk oldu. Halk üzerinde, halk üzerinden sürekli bir e, tasarruf olayları var. Mesela üst yönetimde hiçbir şekilde tasarrufla ilgili hiçbir şey yok. Yani bu bir yoldur. Hani doğru yanlış ayrı bir şey. Bir yola girildi ve bu yolu sırf içerideki bazı insanların kendi adamlarını getirmek için çok önemli bir noktada olan Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması bu ülkeye yapılacak en büyük kötülüklerden biridir. Onun için bir yol çizildi, bir yola başlandı. Bu yolu da en azından iki bin yirmi dördün sonuna kadar e, Mehmet Şimşek'in de Merkez Bankası Başkanı'nın da görevde kalması lazım ki biz bir fark görelim. Yani insanlar bir fark görsün. Yoksa bu faiz arttırımını önceki Merkez Bankası Başkanı da yapardı. İşte Sayın Nebati de yapardı. Burada bir sıkıntı yok yani faiz arttırmada ama önemli olan şu: siz bu faizleri arttırıp rasyonel dediğiniz ekonomik politikaları hayata geçirip yabancıyı getirebiliyor musunuz? Türkiye'yi tekrar o güvenli noktaya getirebiliyor musunuz? Gri listeden, en önemlisi gri listeden e, çıkartabiliyor musunuz? Bunları da bu grubun ya da bu yönetimin başarabilmesi iki bin yirmi dördün sonu, belki iki bin yirmi beşin ilk yarısını bile alabilir. Ama bugün sırf birilerinin adamları gelsin diye Merkez Bankası Başkanı'nın e, gönderilmeye çalışılması ya da itibarının e, yerle bir edilmeye çalışılması Türkiye'ye zarardan başka bir şey getirmez. Yani Merkez Bankası Başkanı'nın kim olduğuyla ilgilenmiyorum. Çünkü gerçekten önemsiz. Ee, önemli olan Merkez Bankası'nın başkanlık koltuğunda koltuğudur yani. O makamdır yani. O makamda, o makamda oturan e, o makamdır yani buradaki sıkıntı. Siz alırsanız Hafize Hanım'ı, Gaye Hanım'ı görevden, o zaman işte bundan sonraki süreç toparlamak gerçekten zor olur. Hangi yatırımcı neye güvenerek veya neye inanarak gelip yatırım yapacak? E bizim zaten cari açığımız almış gitmiş. Hiçbir yerden yakalayamıyoruz. Hiçbir yerden tutamıyoruz. E, her şeyi yapıyoruz. Her şeyi yapıyoruz ciddi anlamda parayı bulmak için. Para da gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Bir de Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alırsanız hiç gelmez.
Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.